Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bunları tatacağız. Arkadaşlar bununla başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Bunu birçok kişi biliyordur zaten. Arkadaşlar onu çok kişi bildiği için yani onu birçok kişi seviyordur. Yani ben de bildiğim için yani seviyorum da böyle aç olduğumuz için yine de yiyelim yani. Arkadaşlar şöyle cips gibi bir şeyler var yani cips bildiğim. Şöyle göstereyim. Sert. Güzel. Sırada bu var arkadaşlar. İçinde bir şey var ama sesi gelmiyor arkadaşlar. Ayrıca şunlar var. Acı galiba. Ben zaten suyumu doldururum. Ondan 5 tane alacağız arkadaşlar ya da 4. Şimdi bunu şey yapıyoruz. İçindeki galiba tat şey yapmak için. Neyse yiyorum. Güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sıra bunlara geçti. 1 2 3 4 5 tane alalım arkadaşlar. 5 6 tane alayım arkadaşlar. 6. Arkadaşlar burada 6 tane var. Şurada. Şimdi masamı bir bırakayım. Teker teker alacağım arkadaşlar. Acı. Turuncu arkadaşlar biraz. Arkadaşlar ben bir suyumu dolduruyorum. Arkadaşlar suyumu aldım. Hemen içiyoruz.
Arkadaşlar bu arada ben hastaydım. Hani az önceki videolarım çok hani hastaydım yani. Hatta en önceki videom ama ondan biraz daha öncekiler hastaydım arkadaşlar. Hastalığımdan şu kadar bile su içemiyordum yani, şu kadar bile. Hatta o kadar içiyordum da ama bitiremiyordum yani. Hastaneye gittik. İlacımı hiç içmeseydim. İlacın zaten bir tadı yok. Yoğurta katıyoruz. Ve eziyoruz böyle önce. Onun bir şeyi var. Bir kutusu. Eziyoruz. Sonra yoğurdun içine katıyoruz. Karıştırıyoruz. Sonra da yiyorum işte yani. Onda yemeyecek hiçbir şey yok. Yatmadım. Çünkü yedim yani. Şu anda hiç öksürmüyorum arkadaşlar. Şu olsaydım, hasta olsaydım öksürmüştüm arkadaşlar. Evet. Biz arkadaşlar böyle şu kadar kaldı. Yani hepsini bitirmedik de ben yani neyse arkadaşlar. Hadi bay bay. Bir sonra bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 31 abonem var artık arkadaşlar. Hadi bunun bir 50 yapalım da canlı yayınımı çekeyim arkadaşlar. Hadi bay bay.